Aa, Canan Karatay Hoca mı geldi?
Evet.
E kitabını aldın.
İşte konuşamadım daha, yanında kadını vardı. Görünce imzalattıracağım.
Sen okumaya başladın mı?
Tabii.
Ne, ne diyor bu sefer?
Azar azar. Devamlı şeylerden işte bu mikroplara karşı sirke diyor, karanfil at ağzına diyor, sirke koy diyor. Mikroba en çok onlar kırdı. Fazla deterjan kullanmayın diyor.
Yeni kitabında.
Evet.
Ne yapacağız, deterjan kullanmayacağız?
Fazla kullanmayın diyor. Çok zararlı. Sirkeyle temiz.
Ne, üstüne mi işeyeceğiz çamaşır?
Hayır. Çok, aa keşke ama çok elimde şey var.
Heh, deterjanın bitti deme anne.
Yok.
Bitti mi?
Bitmedi.
Evet. Şey, başka ne diyor? Ee, bu altmış yıllık hekimden tüm virüslere bakteri kolayla uygulanabilir korunma yöntemleri, bağışıklık zırhımız. Çok yaşa. Başka ne diyor?
Ki
Ne kullanmayın diyor? Deterjan yerine ne kullanacağız?
sirke. Şunu yukarı koysun.
Nereye yukarı?
Şu köşeye.
Buraya mı?
Heh.
Başka?
Dur.
Bunu da buzdolabına koy anne.
Hangisini?
Şu peyniri.
Şimdi onu koyacak. Şunları en üstte.
Kapakları yok mu?
Var. Onlar çekmede. Şu hani. Ha oraya. Ah, bunda kapakları var.
Tamam.
Var. Tamam.
Anne ama sen de bir bunu veriyorsun elime. Bir de bu var kız diyorsun bana.
Şuraya. Öyle mi dedim?
Kız dedin.
Aa,
Vallahi kız dedin.
Allah.
Bu var kız dedin. Denir mi öyle?
Denmez canım, denir mi?
E dedin.
İşte ağzımdan ne çıkıyor ben de unutuyorum.
Allah. Ben senin hem oğlunum hem kızınım. Tek olduğum için her yönden sevebilirsin.
Tabii. D'yi mi içsem? Bugün de çok vitamin içtim.
İçme, yarın içersin.
Yarın sabah içeyim.
Boş ver. Başka ne diyor?